Evet arkadaşlar, şimdi 6. hareketimizi yapacağız. 6. harekette mini ball kullanacağım. Evde siz de yumuşak toplarınız varsa onu kullanabilirsiniz. Mini ball'unuz varsa kullanabilirsiniz. Ya da evde bir şeyler kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yine tekrardan sırt üstü yatıyorum. Bacaklarımı tabletop pozisyonuna getiriyorum. Şu şekilde kalkıyorum. Karnımı iyice sıkıştırıyorum ve o boynuma, omuzuma yüklenmiyorum arkadaşlar. Nefes alıp vermeyi de unutmuyorum. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Sıkıştırıyorum iyice. Bu hareketi de 3x15 olarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 7. hareketimize geçiyoruz. Yine mini ball ile çalışacağım. Sırt üstü yatıyorum. Ayaklarımın arasına mini ball alıyorum. Ellerimi kalçamın altına yine koyuyorum. Omuzlarımdan hafifçe kalkıyorum. Şu şekilde karnımı sıkıştırıyorum. İndirirken nefes veriyorum. Alıyorum. Nefes ver, nefes al. Bu hareketi 3x15 yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 8. hareketimizi yapalım. Terabandı kullanacağım 8. harekette. Parmak uçlarıma doğru alıyorum. Şu şekilde. Ve olabildiğince yakın tutuyorum. Lütfen şu şekilde sarmayın. Bu yanlış. Sarmak yok. Sadece tek. Sırt üstü yatıyorum, tekrar yuvarlandım. Kaldırıyorum bacaklarımı şu şekilde. Terabandımı tuttum. Kollarımı sabitledim. Dirseklerim şurada sabit şekilde duracak. Parmak ucunda unutmuyorsunuz. Nefes vererek ve nefes alarak yapıyorum hareketi. Bu. Nefes ver, al. Nefes ver, al. 3x15 olarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 9. hareketimize geçelim. Tekrardan sırt üstü yattım. Gene karnımı sıkarak kalkıyorum. Omuzlarıma ve boynuma yük bindirmiyorum. Bacaklarımızı kaldıralım. Şu şekilde tutuyorum. Daha sonra şunu yapıyorum. Nefes alıp nefes vermeyi mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Nefes al, nefes ver.
Bu hareketi 3x15 olarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 10. hareketimizi yapalım. Tekrardan sırt üstü uzanıyorum. Topuklarımı kalçama doğru iyice yaklaştırıyorum. Ve omuzlarımdan ve boynumu sıkmadan karnımı sıkarak kalkıyorum. Kollarım yanda, ellerimi ayaklarıma doğru hareket ettiriyorum. Nefes al, nefes ver. Evet arkadaşlar, bu hareket hem yanlarınızı da çalıştıracak hem ön bölgeyi de çalıştıracak. Evde kal, evde spor yap Türkiye. İyi günler.